Herkese merhaba arkadaşlar, ben Troll. Gördüğünüz gibi dönüşme makinem sayesinde kendimi Steve'e dönüştürdüm. Bakalım Steve olarak neler yapabileceğiz. Arkadaşlar, ben şimdi gizli yeraltı evimdeyim. Golemler beni her yerde arıyor. En son köyü yakmıştım ya. Daha doğrusu yok etmiştim. O yüzden golemleri benim peşimde. Ben de gizli yeraltı evime saklandım. Beni burada bulurlarsa işim biterdi ama beni buradan çıkarken görmemeleri lazım. Tamam, ben normal bir Steve'im. Tamamdır. Steve olarak şimdi hazırsanız karşılarına çıkacağım kerataların. Zaten gece olmuş. Bir dakika. Olamaz. Bir dakika. Küçük mini minnacık bir işim var. Zaten bana saldırmıyorlar çünkü Steve'im. Eve girdiğimi gördüler mi? İnşallah görmemişlerdi. Hazırsanız şimdi sandığımdan gizlettiğim sürpriz bir şey çıkartacağım. Hemen açalım şu sandığı. Aha. Tamamdır. Şunu şuraya. Güzel. Böyle elitrayı giyeceğim arkadaşlar. Tamam. Bu elitra sayesinde uçabilirim. Havadan şu kerataların işini bitireceğim hazırsanız. Tamam, o zaman başlıyoruz. Şöyle uçalım. Golemlerin beni görmemesi lazım arkadaşlar. Şöyle şaltere basacağım. Gizli yeri kapatmak için tabii ki de. Şurası açık kaldı. Neyse artık buradan çıktım. Bunun bir önemi yok. Hazırsanız şimdi bu kerata golemleri ok atacağım. Ama beni görmemeleri lazım. Bakın yavaş yavaş zehir oku atıyorum ki zehirlensin keratalar. Gördüğünüz gibi devam ediyorum arkadaşlar. Şunun işini bitireceğim. Şunun işini bitir. Bunların hepsinin işini bitirip buradan kaçıp yeni bir troller yapmam lazım arkadaşlar. Nasıl zıplayamam ki ağaçtan ağaca da. Yanlarına mı insem acaba kerataların? Buna gerek yok. İşini bitireceğim bu golemlerin. Yanlarına gidersem beni dövebilirler. Bakalım nasıl dövecekler ki, sen Steve'sin, unuttun mu? Evet, ben Steve'e dönüşmüştüm, evet hatırladım. Sonra şuradan ineyim. Yoksa benden şüphelenebilirler. Merhaba, ben Steve Mahmut. Ben şuradan geçiyordum da avlanmak için girdim buraya. Şimdi çocuk.
Ana ne oldu la sana? Şöyle tamamdır. Ana şimdi bitireceğim bunu. Neyse la. Hazırsanız slime bloklarıyla bir tane ev yapıp bu evi bir tane kerata koyunun birisine satacağım. Tabii ormanda köylü bulursam. Aa, bu koyunlardan nefret ediyorum. İşte gel oraya. Koyunlardan nefret ederim. Kesin de buraya. Şunu bitireceğim. Ha, tamamdır. Anne birazcık geniş alana ihtiyacım var benim. Ben çok saygılı, hürmetli, iyi bir insanımdır. Şöyle geçelim. Ha, bir türlü geçemedik. Şöyle. Karşıya bir geçirsem hemen ev yapmaya başlayacağım. Biliyor musunuz? İnsanların iyiliği için şuradan slime'dan bir ev yapıyorum. Ama bu sefer TNT ile işim olmayacak arkadaşlar. Sadece ama sadece slime'dan bir ev yapacağım. Ah! Bir tane köylüye de satacağım bu slime evi. Hangi keriz yaşamak ister la bir evde? Ya hiçbir keriz bunu kabul etmez. Bir daha anne. Çok rahatsız oldum. Şimdi bitireceğim. Slime çok yapışkan arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ben simetrikliği çok severim. Şöyle. Görüyor musunuz? İnsanların iyiliği için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Alalım şunu da. Şöyle koyalım. Az kaldı elimde slime'dan. Çıkalım ha. Görüyor musunuz ne kadar iyi bir insanım. İnsanların mutluluğu için elimden geleni yapıyorum. Aha. Şimdi bitireceğim. Bir türlü doğru düzgün bir ev yapamadım. Değil mi arkadaşlar? Devam edelim. Aa, daha güzel bir ev yaparım la ben bundan. Birazcık geniş olsun. Şöyle. Ah, aşağıya düştüm. Ay, ne yapacağım şimdi? Şöyle yün koyup tırmansam mı? Şöyle bir tane slime koyalım. Şuradan merdiven yapacağım ha. Tamamdır. Aa, ev yapmaya devam ediyorum. Ana ben insanların mutluluğu için elimden gelen her şeyi yaparım. Aa, ne olur bari cenneti kazanayım. Ya, zaten kazanırım la ben cenneti. Şöyle devam edelim. Aa, almadı. Güzel. Çok iyi gidiyorum. Aa, Oo, çok kötü bir insanlarla varlar bu dünyada. Yani bir sürü kötü insan dünyayı ele geçirmiş resmen. Ana, insanları kandırıp onlara slime'da ev satıyorlar. Ama ben öyle insana benziyor muyum hiç? Benzemiyor. Neyse devam edelim. Ya, ben de tam bir keriz gibi slime'da ev yapıyorum ha. Hangi kerata alır ki bu evi, değil mi? Kimse almaz. Şöyle. Ama yine de belki bir tane keriz vardır aralarında. Keriz köylülerin. Tamam. Şöyle süper gidiyorum. Şimdi şöyle tamamdır. Evim hazır gibi ama tam da değil. Şöyle şuralarda kaldılar. Bir evimin dizaynına şöyle falan çok dikkat ederim. Evi çok ucuza satacağım la. 1000 elmasa satacağım evi. Hele ev çok ucuz olacak ama. Yanlışlıkla 2-3 tane kırdım slime'dan. Tamamdır. Süper slime evim hazır. Hazırsanız şimdi topraklarını da altını da yani zeminini de slime yapıyorum. Aa, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evim hazır. Bakalım evimi alan çıkacak mı? Aa, sonraki bölümde bunu göreceğiz. Aa, o zaman sizleri çok seviyorum yine. Hoşça kalın. Bay bay. Aha. Bu arada videoyu da beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Bay bay.